DAEŞ denilen şeytani örgüt sadece insanın canına kıyıyor. E, bu terör örgütü dünyanın her yerinde var. Kur'an'da beş çeşit terör, terörist var. Terörist var. Bir, esrar eroin üreten, pazarlayan da DAEŞ'tir. Aynı DAEŞ gibi terör örgütü. Biri cana kıyıyor, cennete gidersin. Öbürü yaşarken öldürüyor. Bonzai haplarını üreten, satan, alkolle insanları yok eden, aklın muhafazası için esrar, eroin, alkolü yasak etti. Aklın emniyeti için, aklın selameti için. Canın sema selameti için kısas hükümlerini getirdi. Bir nefse kıyan bütün insanlığa kıymış. Namus emniyeti için, nesil emniyeti için tedbirler almış. Zinayı yasak etmiş, haremlik selamlığı getirmiş, örtü ayetlerini getirmiş. İslam'da tefecilik de bir te, e, e, IŞİD örgütü gibidir.
Terör örgütü gibi.
Tefeci teröristtir Kur'an'da. Zekatını vermeyen zengin de teröristtir. Sadece bebek katili Apo aklınıza gelmesin. Zekatını vermeyen, ben demiyorum, Allah diyor, ben karışmam. Kasas suresini okuyun. Karun sahabeydi. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın arkadaşıydı. Zekatı reddetti. Ne diyor Allah? Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Bak ve zenginlere Allah'ın size verdiklerinden fakirlere, yoksullara, yolda kalmışlara, muhacirlere, dilekçe verip burs isteyen talebelere, derdini anlatamayanlar arayın bulun, onlara verin diyor. Ve la tebgil fesad. Zekatı terk ederek terör çıkarmayın. Çünkü Allah zekatı vermeyeni sevmez. Allah diyor, İnna Allah la yuhibbil la yuhibbul mufsidin. Allah zekatlarını vermeyen terörist zengini sevmez. Kadın pazarlayan, pavyon açan, Kur'an'da tam terörist eşkıya. Kerhane açan, Kur'an'da terörist eşkıyadır, kadın pazarlıyor, cinayet işliyor. Ve inançları emniyet altına almış. Yahudi, Hristiyan fark etmez. Burada Hristiyan kaldıysa işte İslam'ın rahmeti sayesinde kaldı. Anadolu'da sen bin sene İslam'ın gölgesinde yaşayacaksın. Ermeni Ermeni kalacak, Rum Rum kalacak, he? Hristiyan Hristiyan kalacak, Yahudi Yahudi kalacak. Ve sen utanmadan bu İslam dinine dil uzatıp terörist diyeceksin.